Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, günaydın kına böcükleri. Nasılsınız? Heyecan var mı?
Hem de nasıl?
Herkes nerede abla?
E, babaannemle dedem daha uyuyor. Annem de az önce çıktı.
İyi. Etrafta dolanmasın da.
Ben bakarım.
Ee, Tuğçe olabilir. Ben sabah kınalarla ilgili bir şeyler bak demiştim.
Ha.
Selam.
Selam.
Herkese günaydın. Hepinizi en içten duygularla selamlıyorum efendim.
Aleykümselam.
Al bakalım bu kınam. Bu da kına mendillerim.
Ya teşekkür ederim. Sen bunları nereden buldun ya sabah sabah?
Ya biz Bahattin'le Eminönü'ne gittik. Ya Alize inanamayacaksın. O kadar değişik bir yer ki herkes var. Her şey orada. Hatta o kadar kalabalık bir yer ki ama rahatsız etmiyor. Belli yani orası <laughs> kalabalık yani çok güzel. Ben de Baha sayesinde halka karışmış oldum ve öyle fotoğraflar ve videolar çektim ki Alize inanamayacaksın. Hepsini postlayacağım. Aa bir de bu arada şey Mısır Çarşısı'na da gittik. O kadar otantik bir yer ki böyle rengarenk duvarlarda acayip şeyler var. Yani böyle cıvıl cıvıl. Rengarenk çok güzeldi Alize inanamayacaksın.
Tuğçe!
Ne?
Sen ama niye iyice belgesel kanalına bağladın ya? Bu insanlar zaten bahsettiğin yerlere gittiler, gördüler. Kankam da, yengem de buralara gittiler.
Evet.
<laughs> o, o, o zaman tamam sus.
Hı.
Hı. Hı.
Alize benim işle ilgili birkaç yazışmam var. Onları halledelim çıkarız, tamam.
Tamam, sen işini hallet o zaman.
Tamam.
Ya benim de halletmem gereken çok önemli bir işim var. Hanımlar, sizden ricam bana bir adet tabak ve de fincan mümkünse.
Nedenmiş kardeşim?
Çünkü kardeşim yeni gösterimi sergileyeceğim ve buna ilk defa sizler şahit olacaksınız.
Hmm.
Ee, Bahattin'cim mutfak orada, ayakların da burada yani kendin gidip alabilirsin ha.
Yine çok haklısın yengeciğim. O zaman ben kendim gideyim, sonra kendim geleyim. Hmm.
Hadi git bakalım. Hı.
O zaman Serkan işini hallederken biz de bunları ayarlayalım.
Hadi gel.
Kına mendilleri buradaydı. Tamam.
Evet, bu da kınam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.